Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda isim değiştirme kartı, birkaç tane daha işte ödüldür, elbisedir nasıl alabilirsiniz onları göstereceğim. PUBG Mobile'in etkinlik kısmında Türkiye'de ve bazı ülkelerde yeni bir etkinlik geldi. Yeni yılla alakalı. Şimdi bende bu gözükmüyor. Nedense tabi Amerika olduğu için gözükmüyor. Almanya hesabı var, onda da gözükmüyor. Biz de arkadaşlar Discord'da gözüken bir arkadaşın Türkiye'deki, oradan gençler normal etkinlik kısmını tamamen inceledik. Oradan size etkinliği anlatacağım gençler. Dikkatlice dinlerseniz sevinirim. Şimdi ekrana verdim. Birazcık görüntü ufak bulanıklar olabilir. 2020-21 yılbaşı eğlencesi diye bir etkinlik var gençler. 5 günlük diye gösteriyor. Şimdi burada ekranda gördüğünüz gibi etkinlik, görev, ödüller var. Fosforlu ışıklar var, kasalar var. Şimdi etkinlik kısmına birazdan geçiş yapacağız. Yaptık. İşte günlük görevleri tamamla. Fosforlu çubuk topla. Bu arada fosforlu çubuklar 10 altın değerinde. Şu üst seviyeli altınlar var ya. UC harcamadan nasıl alırsınız onu anlatmaya çalışacağım. Burada kuralları genel olarak anlatıyor. İşte etkinlik sayfasında fosforlu çubukları kullanarak yeni yıl kutla diyor. İşte 10 tanesini kazan diyor. İşte UC ile de alabilirsin diyor. Şu 30 kısmının üstündeki UC, hesabınızda UC varsa onu gösteriyor. Görevler günlük, işte ilk giriş, arkadaşınla klasik, günün ilk paylaşımı. Bu üçünü yapabilirsiniz UC harcamadan. Tamam mı? Burada bir sıkıntı yok. Aşağıdaki kod gir kısmını da arkadaşlar Facebook, işte Instagram sayfalarından da kodlar veriliyor. Oradan da kodları girip yine oradan da ödül ya da fosfor ya da altın kazanabiliyorsunuz. Şu aşağıda gördüğünüz gibi YouTube, Instagram, Facebook yazan kısımda genelde Instagram'da oluyor. Ödüller kısmı. Ödüller kalıcı arkadaşlar. Ama tabii altın fiyatları çok da düşük değil. Peki siz ne yapacaksınız? Şimdi 5 gün içinde günde 30 tane toplasanız 150 yapar. Siz ilk önce bütün görevleri yapacaksınız abi. UC haricinde işte çerçeve veriyor, paraşüt veriyor, uçak veriyor. Ama burada sizin işinize yarayacak olan sandık falan değil. Şu isim değiştirme kartı diye düşünüyorum. Çoğunuzun değiştirmek veyahut da elde etmek istediği şey. Şimdi onunku da 300. Geriye kaldı 150 tane falan değil mi? Şimdi onu nasıl yapacaksınız? Çevrim içi oyuncu sayısı bayağı fazla. Arkadaşlar onu normalde şurada pubg Mobile yazıyor. Gördünüz mü? Tıkladı arkadaş. Yeni yıl hediye listesi var. Burada sandıklar var. Bu sandıkların içinden arkadaşlar altın çıkabiliyor.
Anlatabiliyor muyum? Büyük bir ihtimalle de 2021. Ama tabi o ödül sayısı düşük bir şey. Yani altın yerine gümüş, BP de çıkıyor. Ama sürekli dikkat etmeniz lazım. Neden derseniz sürekli burada sandık paylaşılıyor. Bak gördünüz mü? Ve herkes basıyor. Çevrim içi oyuncu çok fazla olduğu için hemen o sandığın şeyi bitiyor. Hemen girip almanız lazım arkadaşlar. Sürekli burada aktif olmanız lazım. Ve buradan gençler bu şekilde kalan altınları tamamlayarak 300 yaparak isim değiştirme kartını da alabilirsiniz gençler. Valla elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Aşağıdaki kısımlar işte zaten fosfor 10 tane altın yapıyor gördüğünüz gibi. Bir sandıkta anladığımız kadarıyla 2021 altın yapıyor. Ama isterseniz de UC ile alabilirsiniz hesabınızda UC varsa. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu buydu. İsim değiştirme kartını veya diğer ödülleri nasıl alırsınız? Elimden geldiğince yeni etkinlik kısmında anlatmaya çalıştım. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Abi en tehlikesi şu otların içine falan giriyorlar ya. Onlar yani. Bu nerede ya? Ya abi orada niye bekliyorsun ya? Oo. Tamam, teşekkürler lan. İyi beklemişsin orada. Botun da güzelmiş. Ana. Bot. Vay. Sayın seyirciler. Ne oluyor lan? M249 alırım. Seni de alırım. Seni atarım. Böyle yaparım. Tamam, şarjör değiştir artık. Bunu da atarım. Tamamdır. Loot mükemmel oldu lan bir anda. 10 kişi kaldık. 8. Alanı açık verecek bence.
Kulübe tarafı mı yapsam, ne yapsam? Şuraya bir girelim. Okul olmaz. Toki bu taraf. Aslında yeri mükemmel <laughs> biliyor musunuz? Yer mükemmel aslında. Deep Toki girip giden olursa kesilebilir. Girelim buradan. Kat yapalım. Tamam. Bu taraflardan geliyorsunuz. Oğlum bir oradan sıkıyorsunuz, bir buradan sıkıyorsunuz. Nereden sıkıyorsunuz lan? Okul var anladım. Ha, gördüm. Haydılar. Aa, bacaklarını görüyorum. O sürünen buraya geliyor mu acaba? Sürünen gitti. Önümüz var. Önümüz ağaç herhalde. Bir dakika, şimdi şöyle yapalım. 3 kişi kaldı. İkisi, biri önde, biri sağda. Solda. Bak lazım. Aa tamam. Herkesin yeri belli oldu şu an. Ağaçtakine şöyle göstermeden. Nereden vuruyor lan? Tamam tamam. Gördüm.
Oğlum vuruyorum vuruyorum. <laughs> Adamı vuruyorum, adam hiç umurunda değil. Ha, diğeri de burada. Alanı bana... Oo süper. Alan süper. Şimdi gel bakalım. <laughs> Sıyırdım resmen. Levan. Şöyle bir hemen maçımızın sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.